Selamünaleyküm arkadaşlar, bugünkü videomuzda İlbay Alp gelecek bölümde elenecek mi? Alaeddin Bey Kayı boyunu bu felaketten nasıl kurtaracak? Bugün bu konuları konuşacağız. Bu yüzden bu ilginç ve önemli bilgiyi öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor ve eğer hala kanalımıza abone değilseniz videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Osman Bey'e ihanet eden ve Kayı boyunu büyük bir belaya sokan İlbay Alp'ten bahsedelim ve Osman Bey her taraftan bela tuzağına yakalanıyor. Elbette İlbay yaptığı ihanetin cezasını mutlaka çekecek ve belki de İlbay Alp'in sırrı gelecek bölümde ortaya çıkacak. Çünkü Begüm Hatun'a verdiği suda zehir yoktu ve Begüm Hatun İlbay'ın kuyu suyunu zehirlediğini öğrendiğinde mutlaka Osman Bey'e söyleyecektir. Ve belki de İlbay Alp Osman Bey tarafından öldürülecektir. Ve eğer Alaeddin Bey'den bahsediyorsak o zaman ya bu zehrin panzehirini o bulacak ya da Sofya bu panzehiri Moğollardan alıp Halima'ya verecek ve Halima da Alaeddin Bey'e Kayı boyunun felaketini sonlandıracak panzehiri verecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorum kutusuna yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.